Aynı markanın aynı gramajda farklı marketlerdeki fiyatları değerlendirildiğinde sütün yüzde otuz iki, beyaz peynirin yüzde yirmi yedi, zeytinyağının yüzde yirmi dört nokta yedi, kuru fasulyenin yüzde on sekiz nokta dört, şekerin yüzde on yedi nokta dokuz, kırmızı mercimeğin yüzde on yedi nokta iki oranlarda değişimleri olduğu görülüyor. Bir litre sütün paketlenmiş X markasının fiyatı F markette yirmi dokuz buçuk lira iken B markette yirmi dokuz lira doksan kuruş, D ve E markette yirmi dokuz lira doksan beş kuruş, A markette ise otuz yedi lira beş kuruş, C markette otuz sekiz lira doksan beş kuruştur. Sütün aynı markanın farklı marketlerdeki fiyatı yüzde otuz iki oranına kadar değişiyor. dokuz yüz gram beyaz peynirin paketlenmiş X markasının fiyatı E ve F markette yüz yirmi beş lira doksan kuruş iken D markette yüz yirmi beş lira doksan beş kuruş, C markette ise yüz elli dokuz lira doksan beş kuruştur. Peynir de aynı markanın farklı marketlerdeki fiyatı yüzde yirmi yedi oranına kadar değişebiliyor. bir litre zeytinyağının paketlenmiş X markasının fiyatı F markette üç yüz on dokuz lira doksan kuruş iken B markette üç yüz yirmi dokuz lira doksan kuruş, C markette üç yüz doksan dört lira doksan kuruş, A markette ise üç yüz doksan sekiz lira doksan kuruştur. Zeytinyağının aynı markanın farklı marketlerdeki fiyatı yüzde yirmi dört nokta yedi oranına kadar değişiyor. Son yıllarda artan üretim maliyetleriyle gerçekleştirilen üretimde zaman zaman beklediği geliri elde edemeyen üreticilerimiz üretmekten kaçınırken tarımsal ürünlerin marketlerde birbirinden farklı yüksek fiyatlara satılması kabul edilebilir değildir. Gıdada ürün fiyatlarının hızlı değişiminin yaşandığı bu dönemde tüketicilerimizin yeterli ve güvenilir gıdaya uygun fiyatla erişebilmesi hepimizin dileğidir. Normal fiyatların bile tüketicilerimizi zorladığını düşündüğümüzde altı üründe yapılan çalışmada sadece sütte marketler arası fiyat farkının yüzde otuz iki oranında olması uygulanan yüksek fiyatların göstergesidir. Kaldı ki tüketicilerin artan fiyatlara dayanma gücünün kalmadığını da görüyoruz. Tüketiciler yüksek fiyattan ürün sattığını tespit ettikleri marketlerden alışveriş yapmaktan kaçınmalıdır.
Tüketicilerin marketler arasındaki değişen fiyatları göz önünde bulundurmaları ve alışverişlerinde fiyat araştırması yapmaları önemlidir. Yaşanan yüksek fiyat farkının önüne geçmek amacıyla tavan fiyat uygulaması bir an önce hayata geçirilmelidir. Yüksek fiyat konusunda yapılan denetimlerin sayısı artırılmalı, halkımızda karşılaştıkları yüksek fiyatları gerekli mercilere şikayet etmelidir.